Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu göçmenlere ilişkin konuştu. İki sene içinde hepsini göndereceğiz dedi.
C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu Nevşehir'deydi. Kentte vatandaşlarla bir araya geldi. Çiftçilerin sorunlarını dinledi. Burada açıklama yapan C H P Genel Başkanı Suriyeli ve Afgan göçmenlere ilişkin konuştu. İki sene içinde hepsini göndereceğiz dedi.
Hiç meraklanma, en geç iki sene içinde bütün Suriyelileri, Afganları hepsini göndereceğim. Hiç endişenize etmeyin. Göndereceğim hepsini. Tabii. Bu memlekette kardeşim kendi karnımızı doyurduk da kaldı onlar mı ya? Bu konuda çok duyarlıyım. Irkçılık yapmıyorum. Gelen kişilere kızmıyorum. Onları getirenlere kızıyorum. Dolayısıyla onları davulla zurnayla kendi memleketlerine göndereceğim.